Merhaba Kent Yaşam T V izleyicileri. Bugün Kuyumcu Kent'teyiz. Yanımızda Met Kuyumculuk firma sahibi Emre Met var. Merhaba Emre Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi Kuyumcu Kent'teyiz. Altın piyasasını, altının nereye gittiğini biraz konuşacağız. Emre Bey, öncelikle sizi ve firmanızı biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra özel sektörde, kuyumculuk sektöründe faaliyet gösteren bir ihracat firmasında çalışmaya başladım. on yıl boyunca burada çalıştım. Bu dünyanın en büyük firmalarından birisidir, Türkiye'de kurulu. Daha sonra iki bin on yılında kendi firmamı kurdum. İşte yaklaşık on beş on altı yıldır da kendi firmamızda faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tamamen ihracat üzerine kurulu bir firmamız var. Dünyanın her yerine ihracat yapıyoruz. Özellikle ama Avrupa Birliği ülkelerine yapıyoruz ihracat.
Şimdi son dönemlerde altın fiyatları ile alakalı ciddi dalgalanmalar mevcut. Bu konuyla alakalı dalgalanmaların temel sebebi nedir?
Evet, bu sene başı itibariyle bugüne kadar altın fiyatı dolar bazında yaklaşık yüzde kırk üç arttı. Bu inanılmaz büyük bir artış oranı. Tabii dünyada altının fiyatı değerlendirilirken Amerikan doları kullanılıyor ve hep duyuyorsunuz ons fiyatı diye. Ons aslında bir ağırlık birimi. otuz bir nokta bin otuz beş gram.
Hı hı.
Bir ons altın bugün yaklaşık üç bin yedi yüz elli dolar. Korkunç bir rakam. Tabii dolar olarak değerlendiği için Türkiye'de bunu değerlendirirken ayrıca Türk lirası dolar kuruna da bakmak lazım. Bu sene başından itibaren yaklaşık yüzde on yedi on sekizlik bir e, doların artışı da var. Yani ikisini beraber kümülatif düşününce Türk lirası bazında çok büyük bir artış var. Yani önümüzdeki dönemlerde de bir artış bekleniyor. Ben de çeşitli finansal kaynakları, gazeteleri, yayınları takip ediyorum. Yani onların beklentileri de kısa vadede ons fiyatının dört bin dolara kadar yükselmesi.
Hı hı.
Bu çok büyük bir rakam. Yani bunun tabii yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin ama ben de okuduklarımdan yola çıkıyorum. Ben de öyle düşünüyorum çünkü çok hızlı bir artış var. Bunun sebebi de tabii özellikle Trump seçildikten sonra, başkan olmadan daha önce artış başlamıştı. Daha sonra Trump'ın bu sert politikalarıyla, ticari yaklaşımıyla dünyada bir gerginlik, ticari gerginlik oluştu. Bunun yanında bitireceğine söz verdiği savaşlar devam ediyor. İşte Orta Doğu'daki İsrail, Gazze olayı ve Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor.
Ne yazık ki.
Bu gerginlikler olduğu sürece ve Trump'ın bu ticari bakış açısı olduğu sürece altın artabilir ki Amerikan Merkez Bankası Fed de yavaş yavaş faizlerini düşürüyor. Bu altına, yani güvenli limana kaçış demek oluyor. İnsanlar dünyada bu kadar gerginlik varken güvenli liman altına doğru yatırımlarını kaydırıyorlar.
Peki dünyadan bahsetmişken dünyadaki altın fiyatlarıyla Türkiye'deki altın fiyatları arasında bir fark var mıdır?
Ne yazık ki global fiyatlarla Türkiye'deki altın fiyatları arasında büyük bir fark var. E bunun çeşitli sebepleri var. Mehmet Şimşek göreve geldikten sonra cari açığı dengeleyebilmek için tabii bazı kalemleri inceledi. En büyük ithalat kalemlerinden biri altın. Çünkü Türk halkı hem altını seviyor hem de Türkiye'de e, Türkiye'nin çok önde olduğu bir ihracat sektörü var. İhracat sektörü de bu altını kullanıyor. Kuyumculuk üretimi var. İç piyasada da e, büyük bir tüketim var. Bundan dolayı bunu e, engelleyebilmek için altına bir kota getirdiler ve altının ithalat yetkisi belli firmalarda. Bu olduktan sonra e, ne yazık ki Global fiyatlarla Türk, Türkiye'deki fiyatlar arasında büyük bir uçurum oluştu. Tabii bu bazı kişiler için arbitraj fırsatı sağladı. Yani biliyorsunuz hepiniz gazetelerden veya basından e, takip etmişsinizdir. Bazı milletvekilleri hakkında söylentiler çıktı. İşte Dubai'den altın alıp İstanbul'a gelip e, bozdurma.
Hı hı.
Çünkü yani bir kiloda hemen iki saat içerisinde oradan alıp buraya getirdiklerinde beş bin dolar dahi kazanabiliyorlardı.
Evet.
Böyle bir arbitraj imkanı vardı. Bu Türk üreticisi ve ihracatçısı için çok büyük bir sorun. Çünkü global fiyatlara göre yüksek olursa fiyatınız, ihracat şansınız azalıyor.
Bu temeldeki son sorumuz şöyle olsun. Altın yatırımcısı önümüzdeki dönemde nasıl bir tablo beklemeli? Yani, e, kısa vadeli mi, uzun vadeli mi kazanç daha fazla olur? Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ben bir ihracatçı olarak benim başka dertlerim var tabii. Türkiye'nin e, bütün üreticilerin, ihracatçıların en büyük dertlerinin başında bence e, Türkiye'deki reel enflasyon oranıyla dövizin artış hızı aynı paralelde olmadı. Yani enflasyon yüzde yüz, yüzde seksen ya da yüzde yetmiş civarındayken döviz aynı şekilde artmadı. Bu da Türk firmalarının e, uluslararası rekabet gücünü zayıflattı e, ve Türkiye'deki üretim maliyetleri arttı. O yüzden bu e, bizim şöyle bir beklentimiz var ihracatçı olarak, üretici olarak. Döviz fiyatları da enflasyonla aynı oranda artmalı. Aksi halde baskılandıkça e, üretim maliyetleri korkunç derecede artıyor ve rekabet gücümüz ne yazık ki çok çok zayıflıyor e, dünyadaki diğer rakiplerimize göre. Benim beklentim e, ve de isteğim e, dövizin de belli bir oranda artması. Tabii Türk halkının hiç kimse sıkıntı çekmesini istemez ama bu ekonomiye olumlu yansıyacaktır belli bir süre sonra. Herkese olumlu yansıyacaktır.
Biraz da kuyumculuk sektörünü konuşursak, iki bin yirmi beş yılında kuyumculuk sektörü nasıl başladı? Genel tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, ben tabii e, dünyanın çeşitli ülkelerine sık sık seyahat ediyorum. Türk kuyumculuk ürünlerini yüzde yüz kendi ülkemizde imal edilen ürünleri dünyaya pazarlıyoruz.
Hı hı.
Çeşitli fuarlara gidiyoruz. E, dünyada da e, tabii e, ekonomik, iktisadi sıkıntılar var. Bu her ülkede hissediliyor. E, altın fiyatlarının artmasıyla beraber takı fiyatları otomatikman arttığı için insanların e, buna erişimi zorlaşıyor tabii. Herkesin e, kısıtlı bütçesi var. O, o nedenle e, kuyumculuk sektöründe bir e, zayıflama var bütün dünyada. Daha hafif ürünlere e, yönleniyor insanlar. E, dikkat ederseniz e, düğünlere giderken zinet e, ata lira, işte çeyrek altın alınırdı. E, birçok insanın, vatandaşımızın gücü yetmiyor.
Şimdi yarım gram.
Evet, e, haliyle yetmiyor tabii.
Yani tam gramı da bırakın yarım gram.
beş bin liranın üstüne çıkmış durumda.
Evet.
E, asgari ücret belli, e, ortalama gelir belli. O yüzden e, insanımız başka şeylere yönleniyor haliyle.
Şunu da ekleyeyim, tabii onu da gözlemliyorum. Altın takı satışı bu son günlerde dalgalanmayla beraber düşerken halkımız elinde olan kısıtlı imkanıyla yine altın almaya çalışıyor. Takı olmasa da işte e, zinet olarak almaya çalışıyor.
Birikim.
Çünkü herkeste aynı endişe var. Zaten kısıtlı e, imkanlarıyla parası eriyeceğine en azından altın alayım, az da olsa onu saklayayım düşüncesiyle haklı olarak insanlar.
Evet, pandemi sonrası alışveriş alışkanlıkları değişti. Online e, satış kuyumculuk sektöründe e, ne kadar etkili oldu?
Bütün dünyada internetten online e, satış arttı. Türkiye'de de daha önce e, biliyorsunuz gençler buna alışkın olduğu için, yatkın oldukları için bilgisayar veya telefon kullanımı gençler yapıyorlardı. Ama bu dönemde dışarı çıkamadıkları için yaşlılar veya orta yaşlılar da artık buna alıştılar ve bu alışkanlık devam ediyor. Kuyumculuk sektöründe de tabii ki e, online satışlar e, arttı.
Peki genç neslin e, mücevhere ilgisi nasıl? Yani daha çok yatırım amaçlı mı yoksa günlük kullanım amaçlı mı ürünlere yöneliyorlar? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, tabii şöyle düşünmek lazım. Mücevherde, kuyumculuk ürünlerinde farklı metaller kullanılıyor. Örneğin altın kullanılıyor. Altında farklı ayarlar kullanılıyor. Türkiye'de daha çok on dört ayar var, yirmi iki ayar var. Ama en çok on dört ayardır.
Hı hı.
Dünyada farklı ayarlarda satışlar. Mesela Almanya'da sekiz ayardır. Daha düşük ayarlı. İngiltere'de dokuz ayardır. Daha düşük ayarlı. Türkiye'de yaygın olan on dört ayar şu an piyasada gördüğümüz, özellikle batı illerinde.
Hı hı.
Ee, tabii gümüş takılar da var veya bijuteri dediğimiz e, bronzdan veya farklı metallerden yapılmış e, ürünler de var. E tabii gençlerde bijuteri dediğimiz bu altın ya da gümüşten olmayan e, metallerden yapılan ürünlere de büyük ilgi var. E, günlük takılar için. E, yaşlı insanlarda veya orta yaşın üstündekilerde biraz daha ağır altına e, bir yöneliş var. Bunu genel olarak biliyorum ben.
Ayar farklılığı nedir?
Şöyle söyleyeyim. E, şimdi e, genellikle çoğu ürün saf altından üretilmiyor. Örneğin on dört ayar dediğimiz şey aslında yüzde elli sekiz buçuk oranında e, altın içeren bir üründür. Yani onu tarttığınız yüz gramsa eğer o takı elli sekiz buçuk gram aslında saf altın.
Hı hı.
Gerisi başka e, metallerden, e, gümüş, bakır, çinko vesaire oluyor. E, İngiltere'de mesela dedim e, dokuz ayar. O da yüzde otuz yedi buçuk oranında.
Evet.
Her ülkenin bir geleneksel alışkanlığı var. E, o şekilde ilerlemiş.
Yani
Türkiye'de mesela yirmi iki ayar da vardır. O da yüzde doksan bir nokta altı oranında altın içeriyor.
hı hı.
E, bilezikler falan biliyorsun işte e, düğünlerde takılan.
Hı hı.
Onlar yirmi iki ayarda. O çok yüksek oranda altın içeriyor ve işçilik oranı da azdır. O yüzden yatırım olarak bilezik çok kullanılıyor çünkü e, kaybınız, onu eritmeniz gerektiğinde çok fazla olmuyor. Çünkü işçilik oranı çok az.
Ekonomik baktım ben de. Şimdi insanlar çeyrek ve grama, hatta az önce söylediğim gibi yarım gram, hediyelik gram adı altında e, bir modeller çıktı. Şimdi o altınlara yöneliyorlar. Sizce bu eğilim altın piyasasının yapısını nasıl değiştirecek?
E, çok fazla değiştirmez. E, yeni ürünler e, geliştirmek zorunda kalacak Üreticiler veya darphane.
Hı hı.
Çünkü çeyrek altın alabilmek şu an kolay değil. E, düğünlerde de muhtemelen belki armağan olarak para veriyorlar insanlar şu anda. Farklı hediye yöntemlerine yöneliyorlar. Çok kolay değil. O yüzden sizin de bahsettiğiniz gibi yarım gram, çeyrek gramlık belki altın ürünleri çıkacak. Yapılabilecek şeyler bunlar. Yani çok hafif ürünler yapılabiliyor. Çok zor da bir şey değil. E, güvenilir olduktan sonra halkımız şuna dikkat etmesi lazım. Her ürün üzerinde bir damga vardır. Örneğin on dört ayarsa beş yüz seksen beş ya da on dört K yazar. E, buna bakmaları lazım. Her ürün tabii darphane ve ayar kontrolünden geçmiyor. Üreticiye de güvenmek lazım biraz.
Hı hı.
Yani üzerinde beş yüz seksen beş yazar ama e, yani on dört ayar erittiğinizde o e, çıkmayabilir. Çünkü güvenilir üreticilerden e, almak lazım bunu. Veya kuyumcu perakendeci mağazalar da güvenilir yerlerden temin etmeli, tedarik etmeli bunları.
Hı hı.
Çünkü piyasada şahit olduk ne yazık ki kötü niyetleri.
Evet. Şöyle güvenden bahsetmişken geçtiğimiz günlerde imitasyon, e, çeyrek, imitasyon gram altın, imitasyon zaten bilezikler mevcuttu.
Evet.
Bir de şimdi onun çeyreği ve gramı çıkmış.
Evet.
Bu konuyla <laughs> alakalı söyleyecek bir şeyiniz var mı?
E, o yüzden şunu, şunu söyleyeceğim. Tabii aslında bunun test yöntemleri var. Her kuyumcu mağazasında e, basit olarak yani net şekilde veremezsiniz ama onun kaç ayar olduğunu aşağı yukarı tespit edebilecek e, malzemeleri var. E, halkımız da güvenilir, e, daha çok tanıdıkları yerlerden e, alışveriş etsinler. Bilmedikleri yerlerden almasınlar. Çünkü işte ekonomi kötüye gidince ahlaki erozyon artıyor. Hiç beklemediğiniz insanlardan garip davranışlar görebiliyorsunuz. O yüzden güvensizlik artıyor.
Türk kuyumculuk sektörü uluslararası pazarda ne durumda? Öncelikle bunu sormak istiyorum ve hemen akabinde Met Kuyumculuğun ihracat ya da markalaşma hedefleri nedir? Bir de bunu dinleyelim.
Evet. Ben aynı zamanda Takı Üreticileri İhracatçıları Derneği'nin başkan yardımcısıyım. Türkiye beş altı yıl öncesine kadar dünyada kendi sektöründe, branşında bir numaraya kadar yükselmişti. Bizim çeşitli rakiplerimiz var. İşte pırlantalı e, takılarda mesela Uzak Doğu şu an çok başarılı ama bizim e, düz altın dediğimiz veya e, zirkonlu atom, halk arasında atom olarak bilinen e, branşta dünyada bir numaraya kadar yükselmiştik. Bizim Avrupa'daki rakibimiz İtalyanlar mesela. Ama bu son yıllardaki işte çeşitli tedbirler alındıktan sonra, altın kotası geldikten sonra cari açığın engellenmesi için Türk ihracatçısı sıkıntı yaşamaya başladı. Bu, bu birinciliğimizi kaybettik ve şu ana kadar şunu söyleyeyim, hiçbir sektörde dünya birinciliğimiz yoktu bizim. Biz kuyumculuk takı sektöründe bunu başardık. Sizin zaten şu anda bulunduğumuz kuyumcu kent ve çevresindeki binalarda yirmi bin kişinin üzerinde kuyumcu var ve bu kuyumcu işte tasarımcısı var, işçisi var, mühendisleri var. Bu sektörde gelişmiş makina ekipmanı üreten firmalar var. Bu kolay olmadı. Bu know-how'ı biz kırk elli yılda da geliştirdik ve Uluslararası müşteri portföyünü de işte çeşitli fuarlara giderekten, ziyaretlerle büyük paralar harcayarak elde ettik. E, şimdi bunun bir çırpıda kayboluyor olması e, son derece üzücü ama Türkiye aslında zaten geleneksel olarak bizim kapalı çarşımız e, yüzyıllardır e, bu konuda uzmandır. Ama biz e, bin dokuz yüz seksen ikide Turgut Özal'ın altın ihracatını serbest bırakmasından sonra Türkiye'deki bu kuyumculuk firmaları inanılmaz derecede büyüdü. İşte Amerika'ya, Suudi Arabistan'a, bütün dünyanın her yerine ihracat yapar duruma geldik ve e, işte bu tasarım konusunda da çok başarılı olduk. Yani Türk e, insanı gerçekten kendini bütün dünyaya kanıtlamış durumda bu konuda.
Sizin markalaşma hedeflerinize biraz değinirsek.
Bizim aslında biz şöyle çalışıyoruz tabii, yani B iki B, yani biz e, son kullanıcıya satmıyoruz. Biz daha çok toptancılara ya da perakende zincirlerine e, hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani toptan satış gibi düşünün. Yani bizim markalaşmamız ancak sektörel bir markalaşma olabilir ama zaten biz yıllardır fuarlara katıldığımız için biz de kendi branşımızda, bizim de kendimize özgün niş bir tarzımız var. O tarzda bilinen bir e, firmayız aslında. Yani Avrupalı firmaların özellikle çoğunluğu bizi tanır. Altın yatırımı yapabilmek için önce iyi kazanmaları lazım. <laughs> Herkesin e, şansının yaver gitmesini istiyorum. İnşallah ekonomi düzelir tabii. E, şöyle demin bahsettiğim gibi öncelikle altın alacaklarsa da belli dönemlerde güvenilir, güvenilir yerlerden alsınlar.
Hı hı.
Türkiye'de külçe şeklinde mini, mini külçeler de satılıyor. Bunlar dokuz yüz doksan beş ayar oluyor. Yani binde dokuz yüz doksan beş saflıkta altın içeren küçük mini külçeler.
Hı hı.
Bunları alabilirler. E, takı da tabii alabilirler. E, zaten bizim geleneksel e, bir alışkanlığımız bu. Umarım Türkiye, Türkiye ekonomisi düzelir ve de istediklerinden daha fazla altına kavuşurlar.
Umuyoruz. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Geldiğiniz için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi seyirler, teşekkürler.